Bugünkü halimize göre değil, şu kıblesine yöneldiğimiz İslam'ın Kabe'sine, Medine'sine göre konuşmak zorundayız. Kimsenin kimseyi dövmesine, kimsenin kimseyi öldürmesine, kimsenin kimseyi gıybet etmesine, kimsenin kimsenin borcunu ödememesine, kimsenin eşine zulmetmesine, çocuğuna zulmetmesine, babasını seviyesiz görmesine, annesine hakaret etmesine dayanamaz bir ümmetiz biz. Ağlayan bir ana susmuş bir minare kadar acı verir bize. Bir caminin cemaatsiz kalmasıyla yaşlı bir anne babanın çocuklarından mahrum, onların ilgisinden uzak kalmasını Allah'ın emirlerinden birinin yerine gelmiyor olması açısından aynı tutarız. Bir yaşlı dede, nene şu kadar çocuğu torunu olduğu halde günlerdir bir evde barakada ilgisiz duruyorlarsa, bir apartman dairesine terk edildilerse, bu Allah'ın razı olmadığı bir iş olduğu gibi, bir camide ezan okundu veya okunmadı, cemaat gelip imam efendi ile namaz kılmıyorsa aynı acıyı hissederiz. Camileri doldurun diyen de Allah'tı, yaşlı annelerinizi babalarınızı ihmal etmeyin diyen de Allah'tı. Camiler filan dinsiz ülkede boş kaldı diye üzülüyorsun da, modern modern binalarda horlanmış anaların babaların varlığına niye üzülmüyorsun ki? İkisi de Allah'ın emri, ikisinin hesabını da Allah soracak. Biri mahzun cami, biri mahzun bir dedenin kaldığı bir ev. İslam hayat dini, camilerde çiçek gibi açan, evlerde solan kurumuş bir budak değil. İslam evlerde de, ticarethanelerde de, sokaklarda da, camilerde de Allah'ın dini olarak kıyamete kadar bu kapsamlılığıyla var olacak ki, bütün dinleri kuşatan İslam, önceki kitapları kuşatan Kur'an elimizde olmuş olsun. Böyle bir İslam'a iman ediyoruz. Böyle bir İslam için hareket ediyoruz. Elbette bütün kusurlarımıza, yanlışlarımıza rağmen beceremeyişlerimize rağmen inşallah gelmek istediğimiz son noktamız budur. Bu gaye için gençler yetişecekler. Çocuklarımıza Kur'an'ı, Peygamber Aleyhisselam'ı bu mantıkla öğreteceğiz ve bir gün bu çiçek kainatın her tarafında açacak. Evlerimiz de camilerimiz gibi Allah dediğimiz yerler olacak.